Usta tiyatrocu Ferhan Şensoy hayatını kaybetti. Yaklaşık bir aydır hastanede tedavi gören Ferhan Şensoy, ciddi kalp damar hastalıkları ve solunum yetersizliği nedeniyle 70 yaşında hayata veda etti. Ferhan Şensoy'un acı haberini orta oyuncular sosyal medya üzerinden duyurdu. Paylaşımda tiyatromuzun kurucusu, ustamız Ferhan Şensoy'u dün gece bir süredir tedavi gördüğü hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kaybetmiş olmanın derin üzüntüsü içerisindeyiz. Tüm sevenlerinin başı sağ olsun ifadeleri yer aldı. Usta tiyatrocu yaklaşık bir ay önce sağlık sorunları nedeniyle hastaneye kaldırılmış ve anjiyo operasyonu geçirmişti. Operasyon sonrası iç kanama yaşayan Şensoy bir süredir İstanbul Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tedavi görüyordu. Usta ismin vefatı üzerine kızları Müjgan Ferhan Şensoy ile Derya Şensoy'dan paylaşım geldi. Müjgan Ferhan Şensoy, "Babam uçtu gitti göklere" mesajını yayınlarken Derya Şensoy da "Canım babacığım, çok ama çok üzgünüm, seni çok seviyorum" ifadelerini kullandı. Ferhan Şensoy'un eski eşi ve kızlarının annesi Derya Baykal da sosyal medya üzerinden mesaj paylaştı. Derya Baykal, "Ustamı, kızlarımın babasını kaybettik. Çok üzgünüz" notunu paylaştı. Ferhan Şensoy kimdir? Ferhan Şensoy 26 Şubat 1951 tarihinde Samsun Çarşamba'da dünyaya geldi. Türk tiyatro ve sinema oyuncusu olan Şensoy, birçok dizi ve sinema filminin senaryosunu yazmış ve oynamıştır. Şair ve Orta Oyuncular Tiyatro Topluluğu'nun kurucusudur. Kel Hasan Efendi'den günümüze gelen Orta Oyuncuları kavuğunu Münir Özkul'dan devralmış ve Rasim Öztekin'e devretmiştir. Biz de 70 yaşında hayata veda eden usta oyuncumuza Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı dileriz.